Ve top ağlara gitti.
Kaleci yok ki kalede. Kaleci yok ki kalede. Arkadaşlar kanalıma Maç T V'ye hoş geldiniz. Ankaragücü Fenerbahçe maçıyla beraberiz. Fenerbahçe bence Ankaragücü'nü çok hafife alıyor. Ankaragücü zor deplasman ve skor tahminim de Ankaragücü bir, Fenerbahçe bir. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim. Katıl butonumuz da aktif, süper teşekkür de aktif. Desteklerinizi bekliyorum. Maç başladı.
Napoli oyunun gol üç golü var.
yirmi dakika direnmen lazım Ankara.
Faul yapan isim.
yirmi dakika iyi top oynaman lazım.
Lincoln gönderdi cezalara doğru bomboş durumda yakın mesafe gol pozisyonu ve top ağlarda. Michy Batshuayi yaptı. Michy Batshuayi üçüncü dakika.
Faul yok mu arkadaş ya?
İlk gol pozisyonu golle sonuçlanıyor.
Ya duran toptan gol böyle atılır. İzlersin Galatasaray, izlersin Okan Buruk. Duran toptan böyle gol atılır abi.
Yan topla gol buluyor Fenerbahçe.
Yani iyi de öldür hakkını ver abi. Fenerbahçe Jorge Jesus'la fark yaratıyor.
Yakın mesafeden dokunuşu yaptı.
Abi on bir tane duran top kullandın geçen Kayserispor maçında Galatasaray.
Geçen hafta takımının kader golünü atan Michy Batshuayi kale arkasında taraftarıyla golü ve topu filelere gönderdi.
Bir tane golün yok. Değil offside değil abi. Geride.
Bekleyiş devam ediyor.
Değil değil.
Stadında. Baktı kaleye, vuruşu yavaş. Michy Batshuayi.
Abi Başakşehir'e bak sen ya.
Bir fırsat daha Fenerbahçe
Beşiktaşlar ne düşünüyorsunuz ya Başakşehir'i izlerken? Ben çok merak ediyorum ya. Keşke şurada bir Beşiktaşlı olsa da fikrini sorsam. Adam her girdiği pozisyon gol. E geçen sene bakıyorsun ya Fenerbahçe Beşiktaş maçında penaltı kaçırdı. Bak o pozisyonları boş ver, penaltı kaçırdı. bir bir berabere kaldı Beşiktaş Fenerbahçe.
kaldı.
Hadi be oğlum, hadi be oğlum.
Diz'i ceza baktı. Orta hazırlık köşe noktasına gösteriyor Halil Umut Meler.
Penaltı.
İndi çizgiye. Emre çeviriyor ortaya. Alisson vuruş dışarıya.
Oğlum beklesene biraz ya. Kontrol etsene, bomboşsun ya. Alisson musun, ne karın ağrısısın ya. Bu nasıl vuruş ya?
Vuruşu etkili değil.
Top dışarıdan yalnız.
Pozisyon görüntüde.
Dışarıdan çevirmiş.
Şimdi Valencia. Onun pası İrfan Can.
Çok boş kaldı.
Kontrol etti.
İnanılmaz.
Ve top ağlara gitti.
Kaleci yok ki kalede. Kaleci yok ki kalede.
yirmi beşinci dakika.
Kaleci yok ki kalede. Şu gole bak Allah aşkına ya. İlk golde atan var. İkinci golde atan var. Çok güzel ya.
Diğer yanda
Hadi ilk gole bir şey demedik, tamam. Yine hatalısın da. Hadi bir şey deme. Ya bu gol ne?
yükseldi Ankara'da.
Öyle bir rüzgarı almış ki Fenerbahçe arkasına. Şans da Fener'den yana. Güzel de oynuyor. Yiğidi öldür hakkını ver. Vallahi götürüyor işi. Böyle giderse Fenerbahçe bu işi bırakmaz. Şu gole bak ya. Top da seviyor arkadaş.
Ondan gelmişti.
Sol ayak etkili oldu, sol ayak ve Gökhan'ı fırlattı.
Şu yediğin gole bak ya.
Üzerine doğru gelen bu top. Golü önleyemiyor Gökhan Akkan.
Bacakların arasından. Ve buyur.
üç Batshuayi, yirmi beş İrfan Can. Fenerbahçe iki sıfır önde.
Dediğim gibi futbolun melekleri de Fenerbahçe'den yana.
Ceza alanı Ali Sowe gol pozisyonu vurdu gol! Ali Sowe attı! Ali Sowe attı!
Dön be, dön be!
Dakika içinde.
Bu kadar olmaz ya. Ya şu yediğin iki gole bak ya.
Saniyeler sonra Ankaragücü. Ali Sowe.
Değiş şu kalecini de değiş. Çıkar Gökhan Akkan mıdır ne zıkkımdır, çıkar kaleden.
Golünü atıyor bu sezon.
Yedek kalecini koy.
Topu Süper Lig'de Ali Sowe.
Ya inanılır gibi değil ya. O iki İrfan Can'ın golü nasıl gol ya?
Pozisyona girmişti Ankaragücü.
Ankaragücü maçın içinde.
Ve İrfan Can'ın topu ağlara gönderdiği andan sonra da
iki bir. Ne var? Offside mı var? Ne var ya? Ne zıkkım var yine ya?
pozisyonla ilgili
Offside.
az önceki pozisyon taçtan kaçırıyoruz sevgili seyirciler.
Offside abi, iki metre önde offside.
Bakalım karar ne olacak?
Offside.
Evet. Gol havada offside. Savunma arkasına bir koşu var şimdi.
Offside mı?
Ali Sowe karşı karşıya.
Offside mı?
Ali Sowe ceza alanında.
Offside, offside.
Gol pozisyonu ortaya.
Offside sevinme.
Hese. Hese topu ağlara gitti.
Offside, offside. İkisi de offside.
Bu arada daha öncesinde yardımcı hakemin işareti
iki metre offside, iki metre. Defans arkasına iyi kaçıyor aslında. Pozisyon da veriyor Fenerbahçe ama kaleci öyle iki gol yedi ki bitirdi Ankaragücü'nü.
ceza alanı içinde tek vuruş Belis'e sağa uzandı Altay.
Maçı bitirdi.
Kontrol etti. Sıyrıldı rakibinden. Emre ceza alanı içinde.
Emre çok şık be.
Emre Kılınç gol pozisyonu. Ortaya doğru ters bir vuruş, ikinci hamle. Lincoln.
İşte bak.
Altay'ı tebrik ediyor Salai.
Kaleci dediğim böyle olur arkadaş.
Kendi ağlarına gönderecekti.
Altay.
İşte Altay'ın refleksi.
Altay müthiş kurtarmış. Altay müthiş refleks.
Topla geliyor bu arada. Döndü soluna. Ceza alanı içi. Hese. Hese bıraktı. Taylan'a doğru. Taylan sıyrılamıyor rakibinden.
Taylan koyayım da yaylan be Taylan.
İlk yarının son bölümünde
İlk yarıda her şey, bütün şans, oyun Fenerbahçe'den yanaydı.
değerli seyirciler, ikinci yarıda yeniden birlikte olacağız.
İkinci yarıda görüşürüz.
Belis'e ceza alanı açıdan aldı. Altay çıktı, kontrol etti.
<laughs> Ya sizin oynayacağınız oyuna tüküreyim ben.
Altay Bayındır. Verdi topu arkasına düşüyor.
Kaçırıyorsan artık yenilirsin yani.
Belis'e açıyı daraltmak için çıktı Altay.
Beris'teymiş. Ney mi ne ayaksın.
Ve kontrol etti. Ali Sowe ceza alanına girdi.
Hadi de oğlum üst üste pozisyonlarda.
Ali Sowe topu aldı. Ali Sowe Salai.
Ya abi.
Ayak koyuyor topa Salai korner.
Yok abi bu takım kazanamaz ya. Defansın arkasına çok kaçırdı. Bu kaçıncı? En az üç dört. Aynı pozisyon değerlendiremedi Ankaragücü.
Kılıç topun gerisinde.
Bu da Fenerbahçe'nin zaafı.
Miyakic'le girenler isimler.
Başlasın. Oo, Tolga Ciğerci vurur ha.
Sadece Tolga kaldı topun gerisinde. Üç kişilik baraj Fenerbahçe'de.
Bak vallahi gol gözümde canlandı.
Tolga Ciğerci. Tolga geldi. Tolga vurdu, barajı geçemedi.
<laughs>
Barajın hemen yanında Ciğerci.
Bak şu yaptığı ortaya bak Ankaragücü'nün.
Belis'ini yakaladı. İlk yarıda şu ana kadar
Kayseri'nin içinden geçen Barcelona çıktı anasını satayım.
en önemli fırsat. Çabuk geçti. Üçe üç yakaladı Ankaragücü savunma arkasına doğru.
Gol oldu abi.
Gol pozisyonu. Valencia vurdu. Son anda Gökhan.
Oo.
İrfan Can.
Hayret, kaleci gol kurtardı.
Oyun hareketleri Fenerbahçe'de gerçekleşiyor.
Ben maçın başında beraberlik dedim. Nereden bileyim Ankaragücü'nün kalecisiz oynayacağını?
Michy Batshuayi gönderdi ona doğru Joao Pedro.
Gol oldu.
Gol pozisyonu ise out. Joao Pedro. Üçüncü golünü buluyor Fenerbahçe.
Üçü kaçırdı Fenerbahçe.
Az önce oyuna girdi.
Ya bitir artık ya, bitir. Bitir ya, bitir. Kapat, maç bitti zaten.
Fenerbahçe taraftarı Ankara'da kendilerine ayrılan bölümde desteğini devam ettiriyor.
Maç yirmi beşinci dakikada bitti zaten.
Ferdi kullandı.
Maçtan hiçbir şey olmaz.
Lincoln.
Bitir hakem ya, bitir, boş oynatıyorsun.
Osayi Samuel.
Maç bitti zaten. Bergen'in filmini izleyeceğim ya. İzlememiştim. Bak bugün gördüm. Onu bir izleyeyim. Ankaragücü için de maç bitti. Fenerbahçe için de maç bitti. Fenerbahçe için bitmesi normal bence. Yani adam Avrupa'dan dönmüş. Yorgun falan.
Diego Rossi kullanacak köşe vuruşunu.
Hani mazereti de var.
Kenardan oyuna geldi Szalai, Jorge Jesus'tan.
Ankaragücü iki sıfır geriye düşmüş.
O da orta yuvarlığa doğru tekrar yöneldi.
Ne yapayım diyecek. Zaten kalecim yok diyecek.
Rakip ceza alana gitmişti Szalai.
Bitir gitsin ya. Boşa zaman kaybı.
Etti Gökhan.
Siktir Gökhan ya.
Kılınç girdi araya. Hakem avantajı bıraktı. Emre sokuldu içeriye. Emre sıyrılamıyor. Szalai de hatasını telafi etmiş oldu. Lincoln.
Nereden gittiğini şimdi kendin de anlamışsındır.
İçeride Joao Pedro. Sokuldu Crespo. Ferdi'nin koşu yoluna ceza alanı içinde. Ortaya döndü. Gol pozisyonu. Şut, üçüncü gol. Top ağlara gitti. Durum üç sıfır oldu. Diego Rossi. doksan artı bir.
Fenerbahçe de bu kadar rahat bir maç kazanacağını düşünmemişti yani. Yenilgiyi kabul etmiş havada. Fenerbahçe zaten Avrupa'dan yorgun gelmiş.
Ve ihtimalle kapatan isim olacak Diego Rossi.
iki sıfıra razı. doksan artı üçte de üç sıfır işte.
Kale alanında
Gökhan Akkan, sen kaleci misin yani?
son saniyelerde Alioski'nin yanında Arda Güler de var.
Kendine kaleciyim diyor musun?
Ankara'da maç bitti. Fenerbahçe üç puanı üç gol alıyor sevgili seyirciler.
Fenerbahçe çok rahat bir galibiyet aldı.
Ankaragücü sıfır, Fenerbahçe üç maçın sonucu.
Hatta birinci dakikada maç bitti. Fenerbahçe'yi tebrik ediyorum arkadaşlar. Jorge Jesus farkını artık herkesin kabul etmesi lazım.
yirmi beş golle Süper Lig'in en golcü takımıydı. Sayısını yedi sekize yükseltti.
Fenerbahçe'nin geçen seneki haline bakın, bu seneki haline bakın.
Fenerbahçe zirve yolculuğuna devam ediyor.
Dağlar kadar fark var. Tek eksiği, tek kızdığım şu Arda Güler'e şans vermemesi.
Ankaragücü geçen hafta İstanbulspor önünde moral bulmuştu.
Diyorum. İyi akşamlar diliyorum.
İlk iki hafta dışında diğer oynadığı tüm maçlarda, altı maçta da gol sevinci yaşamıştı Ankaragücü ama bugün Fenerbahçe önünde gol sevinci yaşayamadı.
Arkadaşlar videoları beğeniyorsanız kanalıma destek olmak için abone olmayı, katıl üyesi olmayı, ayrıcalıklardan yararlanmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.